Beni de götürün lütfen. Robot. Ben de gideyim robot. Ya, robot. Annem babam gidiyor robot.
Anne babam
tek kaldım tek.
Ara sıra aile büyüklerinin de tek kalmaya ihtiyacı var.
Robot lütfen gönder çocuğumuzu da.
Bence izin verme robot.
Beyza senin olaylardan haberin yok.
Verme.
Ya hayır. Annesi işte, annesi babası gitti hatta kalır bizim çocuğumuz burada.
Robot, Gidebilir miyim?
Robot. Hadi. Hadi. Kaç kaç gel.
Gideyim mi?
Gel anne.
Gideyim mi?
Üzüldü.
Gideyim mi? Geldi.
Neyse biz bugün bir gün burada oturuyoruz. Selin, Bat, Gizem, ben. Ama Bat var ya bitti. O Bat'ın o eğlenceli halleri, komik halleri falan sen gittiğin günden beri yok. O kedi gibi sağdan sola sıçrayış falan hiçbir şey kalmadı. Neyse ondan sonra ben böyle yaptım. Bat dedim bir şey soracağım sor. Sen dedim Beyza gittikten sonra dedim bir dedim enerjin düştü. Kendin gibi değilsin, o eğlenceli hallerin bitti falan. Ondan sonra kedi gibi oradan oraya atlardın, ne oldu? Hiç ağzını açmıyor, hiç şey demiyor. Yo, hiç alakası yok. İşte benim enerjim başka bir şeyden düşük. Daha o zaman sana attığı mesajlar da patlamamış. Sonra Gizem böyle yaptı. O çünkü Beyza'nın kedisiydi dedi. Selim bozuldu işte biraz falan. Öyle Bat hiç eskisi gibi değil. Sen erkekler evine gittin mi?
Şu an çok hep soracaklar yani. Sen söylemeyeceksin.
Murat ne oldu Murat? Sen var ya.
Kandırdım seni.
Sen var ya.
Bat seni kolay kolay unutamaz.
Aşkım Bat ne biliyor musun? Kaybettikten sonra anladı değerimi.
Değerini anladı. Evet çünkü sende tam anlamıyla bitti. Bat seni kaybettiğinin farkına vardı. Değişti.
Artık her şey için o zaman da çok geçti.
İşte gerçekten bir şeyin değerini. Benim sesime ne oluyor?
Sizin aranız nasıl? Ne zamandır berabersiniz?
2 hafta oldu mu?
10 gün, 12 gün oldu.
10 gündür mü tanışma yolundasınız?
Tanışma yoluna evet. Tanışma yoluna bir haftadır girdik. Ondan önce de birkaç gün flört ettik falan.
Yeliz.
Oğuz küs müyüz ya?
Yo ben hiç değilim. Vallahi billahi yemin ediyorum hiç değilim.
Ne bileyim yüzüme bakmadın adam gibi böyle
Hayır yemin yok ben birazcık şeyim ya Beyza.
Ya işte benim var ya, sen benim bir tanecik kankamsın. Erkekler evinde başkasını tanımam. Ay çok özledim Murat seni ya.
Of.
Turuncu çok yakışmış kanka.
Hoş geldin.
Beyza ben.
Hira.
Benim en yakın arkadaşlarımdan.
Beyza.
Söyledi bayağı senden bahsetti.
Hira geldiğinden beri dilinden sen düşmüyorsun. Keşke Beyza olsaydı diyor. Beyza niye elendi diyor.
Ben gerçekten senin elendiğini duyunca çok şaşırdım. Dedim ki yok dedim yani elenmemiştir dedim.
Beyza bir şey soracağım.
Gerçekten.
Senle Leyla arasında bir seçim yapılacak mı?
Muhtemelen öyle olacak.
Bilmiyorum ki.
Olabilir.
Öyle olursa kankacığım muhtemelen...
Aslında Leyla'yı da isterdim de burada neyse.
Niye? Aa.
Murat'tan dolayı istiyorum aslında.
Neden benden dolayı?
Bir bakayım yani onun hareketlerine falan o yüzden.
İşte biz onun hareketini görmeyelim hiç.
Enteresan, enteresan konuşmaları görüyorum ya.
Gelmesin diyeceğim de oylamada Leyla alır.
Ya Geldim.
Gurur duyuyorum seninle.
Aa Beyza geldi. Kapıdan çıkıyorsun.
Altta mı üstte mi dedim?
Üstte.
Daha dilin olmayacak.
Beyza hoş geldin kız.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun?
İyi aşkım, sen ne yapıyorsun?
Çok saçı çok güzel olmuş.
İyi geldi mi? Rümeysa gelsenize.
Harbi sana bir şey söyleyeyim mi? O kadar iyi geldi ki Aynur.
Dinlendin değil mi?
Çok dinlendim. <laughs> Bayağı dinlendim.
Ben de bazen dinlenmek istiyorum.
Bence şu an tam böyle dinlenilecek yerdesin ama yine de sen bilirsin neyse. Berke küs müyüz kanka hala?
Yo hiç küs değiliz.
Berke'nin tadı yok bugün.
Ben seninle hiç küs değilim. Sadece yaptığın davranışlardan dolayı ben sana yani yakışmaz bir insana öyle davranmak, o yüzden.
Ya belki benim orada da aslında benim tarafımdan düşündüğünde bana da hak vereceğin yerler var. Şöyle siz nasıl bir dakika erkekler evindeki erkekleri nasıl her koşulda koruyorsunuz? Bazen yeri geliyor haklıyken, haksızken her koşulda arkasında duruyorsunuz. Şimdi Aynur da benim çok yakın arkadaşım. Aynur'u da çok seviyorum. Gizem'i de çok seviyorum ama hani ben bu konunun zaten dışarıda konuşulduğu...
Ben o konudan bahsetmiyorum. Benim umurumda değil o konu.
Ha, diğer konudan mı söz ediyorsun?
Diğer o hasret elenirkenki konudan bahsediyorum.
Ha, hasret konusunda. O konuda da birazcık evet öyle davranmamam gerekirdi ama gerçekten benim neler yaşadığımı Aynur'la İlayda da daha iyi biliyorlar.
O biraz ayıp oldu yani. Kötü gözükür.